Altın ve dolar yerine toprak ve konut alınması gerektiğini söyleyen ve yine aynı şekilde bin liradan altınlarını bozdurmayanlara bekleyin çağrısı yapan emlak ve yatırım danışmanı Mert Başaran'dan yeni açıklamalar geldi. Bir Haber kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olmayı ve tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Emlak ve yatırım danışmanı Mert Başaran, sosyal medya hesabından yatırım yapacaklara yeni uyarılarda bulundu. Mert Başaran yaptığı açıklamada, bu hafta Noel nedeniyle yurt dışı piyasalar kapalı olacak. Bu nedenle oluşacak rakamları çok ciddiye almamak lazım. Ocak üçe kadar dünya tatilde biz bizeyiz dedi. Yatırımların doğru yere yapılması konusunda vatandaşları uyaran Başaran, kısa vadede hızlı kazanacağım diye bilmediğiniz işlere tüm paranızla girmeyin. İlla girecekseniz bin lira ile girin, bir bakın kolay mı? Önce kaybedin, hata yapın, tecrübe yapın. bin dokuz yüz doksan dört yılında elimde Marbank hissesi vardı, küçük çocukken nasıl para kaybedilir erken yaşta öğrendim ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz günlerde kendisine yöneltilen altın bin lira olur mu yeniden sorusuna cevap veren Mert Başaran, altın bin lirayı görecek. Ama şu an dolar on sekiz oldu, altın bin lirayı gördü. İnsanlar kar edemedi, her şey pahalılandı. Burada bin lirayı gördüğünde insanların değerlendirebileceği hayat şartlarının oluşması gerek ifadelerini kullanmıştı.